Gerektiğini düşünüyorum.
İstanbul'da olası bir depremde binaların yalnızca %2'sinin ayakta kalacağı düşünülüyor. Bu nedenle binaların denetlenerek bir an önce risk durumunun saptanması şart. Binaların deprem riskinin belirlenmesiyle amacıyla yeni bir sistem geliştirildi. Bu uygulamayla binadan parça alınmasına artık gerek kalmıyor.
Denetimlerinde bu görüntüler geride kalacak. Yapı güvenliği denetimlerinin olmazsa olmazı örnek alma uygulamalarıydı.
Binanın sağlam olup olmadığını öğrenmek için önce taşıyıcı sistemin röntgeni çekiliyor. Ardından en az 9 noktadan beton örnekleri alınarak laboratuvara gönderiliyor.
Ancak bu yöntemin de yapı güvenliğini tehdit ettiği tartışmaları vardı.
Karot sayısının bir katta 3'ü geçmemesi gerekiyor. Dolayısıyla yapıdan deniyorum, karot alıyorum derken yapıyı depreme hazır, yıkılacak bir hale de getiriyorsunuz.
İstanbul Sultan Gazi Belediyesi son teknolojiyi personeliyle tanıştırdı.
Aynı insanın röntgeni çekildiği gibi binanın röntgenini arkadaşlarımız, hocalarımız çektiler ve arkadaşlarımızı bu konuda eğittiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Artık sıra kurum içindeki teknik arkadaşlarımızdan sonra bölgemizde görev yapan yapı denetim firmalarına yönelik o devam edecektir.
İstanbul ve İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyeleri belediye personeline önce arazide yapılaşma dersi verdiler.
Biz Türkiye'de ilk defa bir belediyenin üniversiteden böyle bir eğitim alması olayına şahit olduk. Gerçekten sevindik.
İçerinin MR'ını alarak, efendim elektrosunu çekerek betonun nitelikli mi niteliksiz mi, içinde kaç tane donatı var yok, bunları belirleyebiliyoruz.
Üç değişik cihazla yapılan denetimin ilk aşaması yapının MR'ını almak.
Bu teknoloji sayesinde binanın adeta röntgeni çekilebiliyor. Her kare, her santim böylelikle okunabiliyor ve ekranda ise binanın zayıf olan noktası ortaya çıkıyor.
İkinci cihaz bir alıcı ve vericiden oluşuyor.
Doğrudan doğruya betonun kalitesi BS20'dir, BS40'tır, BS35'tir diye doğrudan doğruya söyleyebileceğiz.
Son cihazsa binaya yapay bir deprem yaşatıyor.
Deprem öykündürmesi yapıyor. Yani deprem gelmeden depremi yaşatan alet bu.
Başkent Ankara'daki gecekondu yıkımında